Herkese selam millet. Ben Orhan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Mortis'le beraber süper şehir saldırısı gireceğiz. Biliyorum girilmez. Mortis'le oraya girin ama ben gireceğim, deneyeceğim. Böyle değişik bir şey deneyim dedim. Yani ne olacak yani, en fazla ne kadar kupamız azalır dedim. Kupa azalmıyor ki. En fazla ne kadar kaybederiz dedim yani. Ben dedim girdim. Neyse şimdi girelim bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum ben. İnterneti azaltıyormuş, onu duydum. Ejderhalar arkadaşlar. Bunlar bak ejderha, Allah'ım buradan geçemiyoruz ya, pardon. Ejderha hiç uyumlu değil yani Mortis'le. Bakın şimdi göstereyim. Ejderha benim içimden geçiyor. Aa, hiçbir şey yapmadı lan. Hayır, içindeyim. Hocam içindeyim hocam. Ha, ben de öfkelendim ama be birader. Ama ben öfkeleniyor muyum? Ben sinirleniyor muyum ben? Sinirlenme millet, bağırma milletin içinde. Bağırma lan.
Bağırma lan milletin içinde!
Oo kaçış. Bayağı canım vurdu. Ha, hocam bir dakika hocam. Hocam ben şu araya bir gireyim. Hocam aa, ayıp denen bir şey var. Ayıp denen bir şey var be birader. Niye öldürüyorsun? Niye bağırıyorsun milletin içinde? Ben sana diyor muyum bağır? Açılın bir kardeşim, açılın. O bende. Bak. En çok ben vurdum arkadaşlar. En çok ben vurdum. Yalanım varsa izleyenler bilir.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Hadi abim hadi. Biz oynamasın. Zor. Ya kardeşim biz zıplayaydık ya. Ya Jose David. Senin oyun gelmedi herhalde. AFK. Dur bir dakika kardeş. Ben bir şuraya vurayım. Sağ ol kardeş. Şöyle bassak ne olur? Hızlı doluyor bu sefer. Hop bir daha vurayım kardeşim. Vuruyorum. 1200 1200. Vurmaya çalışıyoruz eyvallah kardeşim. Şu, bak bu. Sen öfkelenme böyle. Sinirlenme kardeşim ben. Allah'ım sinirlendi. Zıplaya zıplaya bir oldu ya. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel vs. Hadi gel vs. Hadi kaçış. Hadi gel. Hadi gelsene, hadi gel. Hadi gel. Yetiş, hadi yetiş. Hadi. Hadi yetiş. Yetişsene. Aa, arkadaşlar şehir yok oluyor ya. Öldük. Öldük. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ya yapma öyle değişik hareket. Düzgün dur. Düzgün. Öldüm ya. %44 şu an, %43, %56. Şehir yok oldu. Öldü mü bizim arkadaş? Arkadaşlar bir daha bununla girmem. Al tövbe yarabbim yarabbim. Tamam, Mortis de bu kadar arkadaşlar. O oraya kadar yani. Şimdi ben inanılmaz bir şey. Surge'la güçlene güçlene nereye kadar? Yani öyle bir şey ama Surge çok yavaş. Ama ilk ultiyi bastıktan sonra Surge burada inanılmaz bir şeyler yapacak, ben eminim. Yani Surge zaten ulti bir karakter. Op bir karakter. Yani. Otobot bu, otobot. Sen otobot. Bumblebee hadi. Hadi Bumblebee. Bu Bumblebee'ye daha çok benziyor. Optimus Prime benzemiyor bence. Sarı kırmızı Bumblebee ama tır değil arkadaşlar, bu dönüş. Hadi Optimus. Bir zıplayalım. Hadi Optimus. Zınk. Hızlandım. Hızlandım birader. Hızlandık. Allah'ım öfkelendi. Kaçın.
Ölme ölme abicim. Ölme. Kaçış. Hadi abi. Aha, fake attım. Allah gelemiyorum. Bir ulti daha basarsak çok hızlı. Aa, robot uçacak şimdi. Robot uçmuyor lan. Şey pardon, ejderha ne robot. Robot gördü gözlerim. Baydı sözlerin. Evet, çok güzel bir uydurma. Sıkıştım lan. Kardeşim adamın o kadar içine girmeyin ya. Siz geri zekalı mısınız? Aptal mısınız ya? Ölüp durmayın diyorum ya. Tik adamın içine girme tik. Bu oyun oynamasını bilen adam adamın içine girmez. Bu oynamasını bilmiyorlar arkadaşlar. Ben çok yavaşım ama. Ben çok ayıp değil mi? Ayıp değil mi hocam? Ben çok yavaşım. Ben çok yavaşım robot bey. Robot hanım. Robot hanım arkanızda. Allah'ım kaçış. Ben şurada duracağım. Tam robot geldiğinde oradan zıplayacak kaçacağım. Bakın şöyle. Aa, kaçtım ki. Yani bu arada şehir yok edilmiş gibi sanki. %22 falan diyor. Doğru mu bu? Doğru mu Ejderha Bey? Bu doğru mu? %22'sini şehrin %20'sini belli. Oo, %15 oldu. Şuna vursanıza kardeşim. Şu ölsün ya. Ben öldüm. Vur. %9 diyor, vur. Zıplayacak bir şey yapacak. Lan 5000 canım. 50.000 mi? Ebesinin. Tamam tamam aldık. Şehir yok oldu. Sağ olun abim. Sağ olun. Hepsi
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koy?
bilmiyorum. Ben hiçbir şey yapmadım. Arkadaşlar burada oynanılacak karakter 8 bit abi. Ben bunu hep başında bak. O videonun başında ne dedim? Oynanacak karakter 8 bit demedim mi? Demedim ama olsun. Biliyorum demedim. Demedim arkadaşlar. Hata yap. Biliyorum. Yüzüme vurmayın. Ama şimdi gerçekten 8 bit olduğunu göstereceğim size. 8 bit çok iyi vurar çünkü. Diğerleri fasafiso. Diğerleri fasafiso kardeşim. Şuraya doğru attık mı? Gel bakalım aslanım buraya gel. Aslanım gitme, gel buraya gel. Öfkelen öfkelen gel. Sen öfkelen bakalım. Sen bir sinirlen sen bir ya. Kardeşim şaka yapmıştım ya. Ama şakaydı be. Ama şakaydı ya. Bana vurmazsan sevinirim. Öfkesi geçti mi bunun? Geçti mi öfken? Sinir krizi mi geçiriyorsun abim? Kalp krizi mi? Sinir krizi mi? Gel şimdi. Gel şimdi bebeğim. Babana gel. Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl oynanır. Zıplaya zıplaya gidiyor ya. Şerefsiz. Yalnız ben iki... Abi. Direkt üstüme zıplama be kardeşim. Diğerleri doğsun artık. Bana vurma, bana vurma. Sen benim attığım yere vurma. Oraya vur kardeşim. Orası var ya, oraya vur. Ben şurada canım fullleyeceğim arkadaşlar ama bıktım ya. Bakın bu karakterle alabiliyoruz. Ama böyle Carl gibi alırsak olmaz.
Ya nereye gittin ya? Gel şuraya ya. Gel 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 buraya gel. Ha, buraya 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 buraya. %11 buraya gel lan zıbık. Gel buraya kardeşim. Çok uzağa gitme ejderiye. Sen benimsin. Ejderhanı nasıl eğitirsin ya? Wow. Tamamdır abi işte. Görev tamamlandı. Bu kadar aga. Aga bu oyun bu kadar basit işte. Siz bilmiyorsunuz ki ya. Sabahtan beri diyorum. Gelin abim. Aa kimse yok. Savaşıyormuş arkadaşlar. Zengin peş gel aslanım. Gel zenginsin gel. Kaç kupasın aslanım sen? Bu ona bakmadan aldık ya. Zengin peş gelmeyeceğim aslanım. Arkadaşlar bu görevi bitireceğim bugün. Buradan gideceğim ha. Buradan kendimi uğurlayacağım ama bu savaşıyormuş ki. Neyse inşallah 8 bit gelir. Yanıma bazen denk geliyor. Önceki videoda denk gelmişti. 8 2 tane 8 bit savaşmıştık adamlarla. Evet ve denk gelmişti dedim. Bak arkadaşlar ustalığım nasıl belli? Bir Trump'tan bir bilgi. Evet Trump. Evet 2 tane 8 bit gelebiliyormuş. Bakın arkadaşlar ben demedim, Trump dedi. Trump dedi, ben demedim. Bir ölür müyüz? Bir ölür müyüz? Ejderhanı nasıl öldürürsün bu? Bu videonun başlığı. Ejderhayı sen bir öl kardeşim. Çok yaşadı ya bu. Şaka yaptım. Abi şaka abi. Abi. Abi ikiniz de öldünüz karakterler. Arkadaşlar bizim tamam 8 bit var da bizim oyuncular mal ya. 20 saniye ben nasıl dayanayım lan? Ha tamam tamam. Gel lan buraya. Dayanırım lan gel. Gel gel gel. Gel gel buraya gel. Buraya aslanım. Yine mi bu öfkelenci bir şey oldu? Vurun! Vurun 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 kahpeye. Vurun. Vurun kahpeye. Allah'ım kaçın. Allah'ım kaçın. Allah'ım. Ama böyle olmaz ki birader. Ama sen öldün ki. Senin kurtuluşun yok. Senin kurtuluşun yok aslanım. Ben şuradan kaçayım. %6 kaldı arkadaşlar. Evet, öldü arkadaşlar, öldü gitti. Şimdi şöyle biriktireceğim. Sen vur kanka. Abi sıra bende. Ben bitirdim. Son vuruşu ben yaptım orada. Tak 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 vurdum arkadaşlar, öldü. Tak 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 tak. Vurdum öldü. Ya tekrar oyna yok mu ya hocam? Ustaya kadar geldik oynaya oynaya. Ustalığımı bu kadar. Ya, ustayız ya biliyorum. Övmeyin ya. Biliyorum kardeşim, biliyoruz ya. Allah Allah. Nita oynasana oğlum. Selamun aleyküm. Usta biraz daha zor arkadaşlar. Tabii tabii. Bizim yere atacak bir şey yok. Ben nasıl kendimi koruyacağım şimdi? Hadi hadi vur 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 aslanım, vur aslanım. Sıkıntı yok, vurun. Vurun vurun, sıkıntı yok. KP bu KP. KP köpek. Tamam şaka yaptım kardeşim. Kardeşim benim üstüme değil, şuraya doğru zıpla ya.
Kapı köpek gel lan buraya. Kapı. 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 Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Küçüldü küçüldü. Allah belanı ya. Zıplattı ya. Tamam tamam gel buraya aslanım. Çok uzaklaşma. Çok uzaklaşma abinden çok uzaklaşma. Gel gel elini tutacağım gel. Gel elini tut. Lan nereye gidiyorsun ya? Ulan ben buradayım. Sen nereye gittin aslanım? Abin burada. Parka gözü. Gel parka. Gel uçacağız gel. Gel uçmayı öğreteceğim. Gel lan oğlum gel lan. Oğlum gel. Ağrıma. Sen bana Allah'ım nereye uçtu? Bak öğrendi. Öğrendi. Şuraya gidelim. Şuradan atalım. Şuradan fullleyelim. Ya adam dibine gidip ayı dibine ayı. Hadi. Yine öfkelendi. Bize vursana kanka. Bak ben ölesiye kadar ama. Ben öldükten sonra ama. Ölüme saygınız olsun. Ben dinlenemem. %40 yalnız şehrin %27'si gitmiş. Galiba alamayacağız. Şuraya bir ulti çakayım. Buradan vurun. Buradan vurun. Buradan vurun. Buradan vurun. Ben gittim. Buradan vurun. Hadi artık doldu. Şu var ya 8 şey sürekli ondan oluyor. Vurun lan. Bak şimdi. Hadi vurun şuna. Ne ölmez şeysin. Ben öldüm artık vurun ya. El Primo sala ölüp durdu öldük arkadaşlar ya. El Primo öküzü. Bu ne yapıyor ya? Zıplasana yandan. Ayat ayat. Allah'ın için ayat. Ayat da onu o baya. Gitti şehir. Gitti şehri şey. Şehri batırdınız ya. Sen bizim efkira aslanım. Sen bizim efkira. Artık al şunu. Köpek. Arkadaşlar bitti bitti bitti. Şu yandaki önüne geçin. Baraj kurun. Baraj kurun. Yes! Kazandık! Bala göte kazandık ha. Sağ olun, sağ olun. Övmeyin, övmeyin tamam. Evet en zor kısım arkadaşlar burası. Bunu çekip videoyu bitiriyoruz. Allah'a çok şükür. Çılgın 2'ye gelmeden çılgında zaten ben bitiyorum. Yani çılgın 2'ye geldim. Ama 8 bit olması lazım. Bir tane daha arkadaş 8 bit olaydı olaydı. O zaman olurdu. Vurun vurun KP. KP. Oğlum ben nasıl oynuyorum lan? KP. KP vurun. Videodayız onu unuttum anasını satayım. KP gel buraya KP. KP köpek. Gel gel aslanım gel. Buraya geleceksin oğlum. Yanlış yere gidiyorsun. Of. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Gel buraya gel. Ama bayağı geldik bayağı geldik. Helal lan helal bas. Bu öfkelenmiyor herhalde. Aa öfkelendi öfkelendi. Kaçın.
Lan ya arkadaki şeye git. Bana niye geliyorsun? Lan arkadaki şeye gitsene. Arkadaşlar bana öldürdü Allah belanı. Hadi lan. Sprout. Sprout sıkıştırsana kanka sen bunu köşede. Köşede sıkıştır. Sıkıştır. Sıkıştır aslanım. Sprout sıkıştırsana abicim. Bu ultisi yok mu bunun? Kaç kaç kaç. Kaç kanka kaç. Kaç kanka kaç. Tamam ben buradayım. O olay kontrolüm altında. Buradan gelin. Buraya gelin. Ben dibindeyim, bana vurmuyor lan. Vursana. Ha tamam tamam. Duydu sesimi duydu. Ulan boss'u sıkıştırın ya. Direkt bana koşuyor ya. Piçe bak. Bir dakika kardeşim, ben bir canlı olurum. Ha gitti tamam. Oha ne oluyor lan? Deliye dönmüş. Bismillahirrahmanirrahim. Deliye mi döndüm aslanım? Şehri yok etti ya adam. Lan gel buraya gel. Buradayız lan. Deliye meli. %3. Ya adamı deliye döndürmeyin dedim ya. Adamı deliye döndürmeyin dedik. Adamı sinirlendirmeyin diyoruz. Adamı sinirlendiriyorlar ya. Ben sinirlendim burada. Adam nasıl sinirlendirmesin, sinirlenmesin ya. Neyse arkadaşlar ben yani buraya kadar geldim. Allah'a şükür. Ben bu çılgını geçerim birazdan video dışı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Mortis'le oynadık. Bok gibi oynadık ama ya bu oyunda Mortis'le oynanmaz. Ben bir değişik. Ben ne yapmışım ben? Mortis'le oynanırım agam. 8 bitle yenemiz. Neyse kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.